Arkadaşlar merhaba, günaydın. Ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Perşembe. Daha saat erken, güneş yavaş yavaş doğuyor. Saat şu anda tam 7. Ben bildiğiniz gibi işe gidiyorum. Müşteri bugün Weinfelden'de, Weinfelden'e gidiyorum. Şimdiki geçtiğimiz şehir Wil şehri, Kanton St. Gallen'de kalıyor. Bizim evimize 2 kilometre burası. Buralarını da çekmiştim ama bir daha çekeyim. Zararı olmaz, bir daha görün. Sabah gözüyle. Arkadaşlar bugün 1 Nisan 2021 yılındayız. Günler çok çabuk geçiyor. İzin yaklaşıyor. Sevinç artıyor tabii. Vatanımızı çok özledik. Bütün gurbetçiler o günü dört gözle bekliyor Türkiye'ye gelebilmek için. Şu anda da tabii Türkiye'ye giden gelenler var. Bu konuya gelince Türkiye'ye gidecek olan gurbetçilere grubumuza gelin diyorum. İzin yolu grubu. İzin yolu gurbetçiler buraya. WhatsApp grubuna alırız sizi. Yolda herhangi bir şey olursa oradan yazarsınız. Grubumuz size yardımcı olur. Bu gönüllü gönüllü yapıyoruz. Ücretsizdir bu servis. Tabii ki yolda yardıma ihtiyacınız olursa orada size yardım edene onun parasını vermeniz lazım. Evet arkadaşlar, en iyisi ben bu videoyu yaptıktan sonra altına size link atayım. Oradan tıklarsınız, üye olursunuz. Üye olmak da bedava. Tabii isterseniz. Bana sorarsanız zararı olmaz, yararı olur sizin için. Evet, burası Wil. Biraz evvel söylediğim gibi sağ tarafta Migros, sol tarafta sinema, dükkanlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim, şu yolu direkt yukarı çıktığınız zaman Wil'in eski merkezi geliyor. Biraz şöyle bayırda kalıyor eski merkezi. Şöyle göstereyim. Şu yukarısı kiliseyi belki görmüşsünüzdür. Orası eski merkez.
Ben buradan yoluma devam. Ya öbür yoldan mı gitseydik acaba ya? Navigasyon ne diyor? Navigasyon ne diyor? Navigasyon dön diyor. Öbür yoldan mı gidelim arkadaşlar? Ne dersiniz? Siz ne dersiniz? Bir kere de siz bir şey söyleyin. Benim için fark etmez. Hadi gelin öbür yoldan gidelim ya. Şuradan dönelim. Şuradan dönelim. Ona buna çarpmadan. Şöyle. Adam da temizlik yapıyor. Hop. Biraz Wil'i seyredin o zaman. Değil mi ama? İnsanlar yavaş yavaş uyanmaya başladı. Trafik de başladı. Bugün erken çıkmadım yola çünkü bir bürodan gidip evin anahtarlarını alacağım. Çalıştığım evin anahtarlarını alacağım. Büro zaten 8'den evvel açılmıyor. Onun için bugün biraz geç çıktım. Saat 7'de çıktım. <laughs> Yola 7'ye 5 vardı çıktım. Biraz sonra gider bürodan anahtarları alır. Yavaş yavaş işime başlarım. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Gittiğim evin altında arabalar için park yerleri var. Şöyle 100 kişilik, 100 araba için park yerleri var. Orada herhangi bir yangın çıkarsa, yani bir araba yanarsa dumanı dışarı atması için, kimse zehirlenmemesi için sistemimiz var. İki tane ventilasyon var. Bir taraftan kapaklar açılıyor, öbür taraftan ventilasyonlar çalışıyor ve kuvvetli motorlar var. Dumanı ventilasyonla, motorlarla dışarı atıyorlar. Bugün yapacağım iş o. O motorlar en az bir saat çalışması lazım. Çünkü içinde özel motor yağısı var. Şöyle bir 10 dakika çalıştırıp kapattığınız zaman motor tam güzel yağlanmıyor. Daha çabuk bozuluyor. Onun için en az bir saat bir çalışması lazım. Yani o motorları bir saat çalıştırmam lazım. Elektronik tarafını kontrol etmem lazım. Herhangi bir hata filan var mı? Bugünkü işim o arkadaşlar. Öğlene kadar. Öğlenden sonra da bakacağız artık. Belki şirket acil bir iş verir. Herhangi bir şey. Çünkü önümüzde 4 gün çalışmayacağız. Onun için bugün öğlenden sonrayı daha randevu yapmadım.
Herhangi bir iş filan çıkarsa ona vaktim olsun diye. Ama öğlene kadar telefon gelmezse tabii kendim sistemden bakıp kendim bir iş ayarlayabilirim. Buralarda daha yapılacak çok işler var. Nisan, Mayıs aylarında onlardan bir iş yapabilirim. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Murat'ın ne yaptığını, ne ettiğini İsviçre'de. Yani yan gelip yatmıyoruz arkadaşlar. Devamlı iş, iş, iş. İşsiz de olmuyor. Tabii bir yerden biraz para kazanmamız lazım. Bu şart. Evet, burası Wil'in eski merkezi sayılır. Bakın şimdi evlerin şekli birden değişiverecek. Eskiden sokaklar böyle çok darmış, bakın. Şimdi böyle buna kimse müsaade etmez yani yolun ta kıyısına kadar ev yapmak, ev dikmek. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası Wil'in eski merkezi. Şöyle bakın. Bunlar eskiden kalma evler. Şu karşıdaki ev. Adam ortaya yapmış <laughs> daracık bir şey. <laughs> Herhalde eskiden böyle normaldi bu, bilmiyorum. Bunlar hep eski evler bakın arkadaşlar. Ondan sonra buradan sonra yeni evler başlıyor yani. Bunlar daha yeni. Evet, şimdi buradan Weinfelden'e doğru yol alacağım. Yine 9 dakika olmuş. Bir 3-4 dakika daha çekelim. Burada sağ tarafta motor satan var. Aprilia, Ducati, Triumph. Bir zamanlar ben de motor kullanıyordum. Motor sevdası vardı. Ama zamandan geçti. Arkadaşlar bakın yukarıda inşaatlar devam ediyor. Yeni evler yapılıyor. Durmak yok yani. İsviçre'de de devamlı. Bakın buradaki bu evler yeni hepsi. Bunların hepsi yeni.
Benim hoşuma gitmedi bu kahverengi evler. Herhalde bunu yaptıran adam öyle istedi. Evet. Kamerayı öne monte edelim. Yola kendimizi konsantre edelim. Sağ tarafta Denner. Alışveriş mağazası Hyundai. Satılan yer Auto galerisi. Arkadaşlar gittiğim şehir Weinfelden şehir oluyor. Weinfelden Türkçe'ye çevirdim mi gene komik. Yine komik. Wein demek şarap demek, Felden demek arazi demek. Yani şarap arazisi. Eyvah eyvah. İnşallah kafayı bulmam orada çalışırken. Yani görüyorsunuz, Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman gülünç şeyler ortaya çıkıyor. Evet, Wil şehrini bitirdik. Bundan sonra arkadaşlar böyle yeşillik, köy, yeşillik, köy, böyle yani Weinfelden'e gidene kadar. Buradan daha 14 kilometrem var. Ondan sonra Weinfelden gelecek. Saat 7.30'da orada olacağım diyor navigasyon. 8'de büroyu açacaklar. Yarım saat artık ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Orada BMW garajı var. Gider orada araba bakarım. Tamam, alacağım yok. Almıyorum, almıyorum. Yok yok. Para yok değil. Alacağız da para yok değil. Arkadaşlar bakın, ileride güneş yavaş yavaş doğuyor. Bugün de güzel olacakmış. Hava 24 dereceye kadar çıkacakmış sıcaklık. Yalnız gelecek haftaya İsviçre kar gösteriyor. Tabii eğer yağarsa, doğruysa. Ama hava durumu kar gösteriyor. Artık ne kadar kar yağar, nerelere yağar, hangi yüksekliğe, onu göreceğiz.
Bugün de hava 24 derece olursa herhalde ağaçlar biraz daha yeşillenir. Onu zaten dört gözle bekliyoruz. Bir haftadan beri yeşillenecek yeşillenecek diyorum ama ağaçlarda hali iskelet gibi. Çok hafif bir yeşillik var ama aması var işte. Her neyse. Burası da ufak bir köy. Birkaç tane ev var işte. Köyün ismi bile yazmadı ya. Neydi bunun? Wuppenau. Buranın ismi Wuppenau. Nerede oturuyorsun? Ben abi Wuppenau'da oturuyorum. Nerede? Wuppenau. Allah Allah. Bu sağ taraftaki şirket taş satıyor. Taş, kaya, marmor, yani mermer. Çeşit türlü taşlar var. Evet ve köy bitmiştir. Bu sağ taraftaki çiftlik. Burası çiftlik. Garibanlardan biridir. Adamda 200 tane inek vardır. Daha halen param yok diyordur. Yok yok, kimsenin günahını almayalım. Evet arkadaşlar, bu görüntüler gördüğünüz gibi tam İsviçre görüntüleri. Şimdi bu video fazla uzayacak. Onun için ben kapatayım. Sonra bir video daha yaparım. Bakarsanız sevinirim. Hop. Burası da bayağı darmış ya.
Konstanz. Konstanz Almanya. 22 kilometre buraya. Evet arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olun. Abone olmak beleş. Nerede beleş oraya yerleş demişler. Bana bir like verin, çok sevinirim. Gurur duyarım. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Yarın cuma burada Paskalya bayramı varmış. İsmini de öğrendim. Şimdiye kadar Tavşan Bayramı diyordum. Paskalya bayramı var. 4 gün evdeyiz. Bahçede yapılacak işler var. Durmak yok. Devam. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler, bol kazançlar, bol sıhhatlar diliyorum. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. İsviçre'den Murat.